Yarıştırayım mı sizi?
Yarıştırsana.
Tamam.
Tamam. Bu motora bineceğim. Zeyn 3 yaşındaki Kenan Sofuoğlu'nun oğlu Zeyn ile yarışacağım. Bakalım geçebilecek miyim?
Size avantajlı olman için de ekstra önden göndereceğim. Zeyn'i birkaç saniye sonra başlatacağım.
Teşekkür ederim.
Zeyn! Bana bak, bekliyor, tamam mı?
Telefonunu ver, resim çekeceğim.
Başlayabilirsin. Zeyn! Bekliyor Zeyn. Go!
Evet, sonuç Zeyn bana resmen tur bindirdi. Tebrik ederim Zeyn. Yalnız Kenan abi.
Hatta bunu çekmen lazım.
Kenan abi ben rezil olacağım. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Yok ya, sen de gidiyorum. Onu şu an o arabayla ben de gideceğim bakalım.
Kaybetmek sevmiyorum.
Hiç sevmiyor. Hiç.
<laughs> En çok sana en çok sana o benziyormuş o zaman.
Ben mesela şimdi ya şimdi şöyle esasında ben açıkçası bu Zeyn'i insanlar gerçekten çok takip ediyor. Çok seviyor. Ben daha önce de mesela kendi sosyal medyamdan Zeyn'i paylaştım derken ne sürmek istiyorsun?
Var resim.